Konuşma ve dil üzerine yapılan farklı beyin görüntüleme çalışmalarında kekeme kişilerde dil yanallığının değiştiğine dair bir kanıta rastlanmadı. Kekemeliğin uzun süredir devam eden nörobiyolojik açıklaması, iki yarım küre arasında el kullanımı ve konuşma üzerinde hakimiyet için rekabeti ifade eden ve dil lateralizasyonunda değişikliğe neden olan eksik serebral hakimiyet teorisidir. Bu fikirlere olan ilgi, kekeme kişilerde konuşma üretimi sırasında sağ yarım kürede artan aktivite veya akıcılık arttığında sağdan sola aktivitede kaymalar olduğu yönündeki beyin görüntüleme bulgularından kaynaklanmıştır. Burada dört farklı konuşma ve dil görevi sırasında kekeme çocuklardan ve yetişkinlerden ve tipik olarak akıcı konuşanlardan toplamda yüz on dokuz katılımcı alınan fonksiyonel M R I verilerini kullanarak bu teoriyi yeniden ele aldık. Açık cümle okuma, açık resim tanımlama, gizli cümle okuma ve gizli işitsel adlandırma. İstatistiksel parametre eşlemesinde çalışan lateralite indeksi araç kutusu kullanılarak frontal ve temporal loblar için lateralite indeksleri hesaplandı. Ayrıca analizleri daha spesifik dil bölgeleri, yani pars opercularis, Brodmann alanı kırk dört ve pars triangularis, Brodmann alanı kırk beş ile tekrarladık. Kekeme kişiler ile tipik olarak akıcı konuşan kişilerde lateralite endeksleri farklı değildi ve Bayes analizleri sıfır hipotezini destekleyen orta ila anekdotsal düzeylerde destek sağladı. Yani kekeme kişiler ile tipik olarak akıcı konuşan kişilerde lateralitede fark yoktu. Kekeme kişiler ile tipik olarak akıcı konuşan kişilerin sol lateralizasyona sahip olan veya atipik sağ veya bilateral lateralizasyona sahip olanların oranları farklı değildi. Kekeme kişiler ile tipik olarak akıcı konuşan kişiler arasında dil lateralitesinin azaldığı veya farklı olduğu teorisini destekleyen hiçbir bulgu bulamadık.